Hepinize merhaba arkadaşlar. Fırsat İndirimleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Migros'un kahvaltılıklardaki indirimlerini inceleyeceğiz. Bakalım Migros'ta neler indirimde. İlk ürün Bağcı siyah zeytin iki yüz gram kırk iki lira elli kuruş. Bahçıvan çeçil peyniri iki yüz gram seksen dokuz lira doksan kuruş. Bahçıvan dil peyniri iki yüz gram seksen dokuz lira doksan kuruş. Yine Bahçıvan'ın dilimli beyaz peyniri dört yüz yirmi gram yüz altı lira doksan kuruş. Bahçıvan hellim peyniri kızartmalık bir peynir iki yüz yirmi beş gram yüz on dört lira doksan kuruş. Bahçıvan laktozsuz yarım yağlı dilim beyaz peynir yüz altı lira doksan kuruş. Bahçıvan lezzetli peynir topları kilogramı üç yüz elli dokuz lira doksan kuruş. Örgü peyniri iki yüz gram seksen dokuz lira doksan kuruş. Bal parmak Anadolu lezzetleri Kayseri balı dört yüz altmış gramlık şişede üç yüz on iki lira doksan kuruş. Baş yazıcı dana yarım ay sucuk doksan dört lira doksan kuruş. Bergen Anadolu eski kaşar peyniri dört yüz yirmi lira kilogramı. Cem Gemlik sele zeytin üç yüz otuz dokuz lira kilogramı. Doğadan beyaz çay elli dokuz lira doksan beş kuruş. Doğadan büyülü bohça masala çayı onlu paket elli dokuz lira doksan beş kuruş. Doğadan büyülü kutu kavunu beyaz çay doksan dokuz lira doksan kuruş. Doğadan Early Grey Grey bardak poşet çay ellili seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Doğadan geleneksel Karadeniz bardak poşet çay yüzlü yüz yirmi dokuz lira elli kuruş. Doğadan iri yapraklı dökme yeşil çay sade altmış gramlık elli lira. Doğadan iyi uykular çayı on sekizli paket elli lira. Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Abone olmayan izleyicilerimizin sayısı çok fazla. Abone olursanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Teşekkür ederiz. Doğadan parla yeşil çay on dörtlü altmış beş lira doksan beş kuruş. Doğadan probiyotikli beyaz çay altmış beş lira doksan kuruş. Doğruluk ezine tam yağlı olgunlaştırılmış peynir üç yüz kırk beş, üç yüz kırk beş lira. Efor Rize siyah çay bir kilogram yüz on üç lira doksan kuruş. Eker kaymak iki yüz gram yetmiş iki lira doksan beş kuruş. Erşan dilimli füme et yüz yirmi gram yüz kırk dokuz lira elli kuruş. Halis komili çekirdeksiz zeytinyağlı kekikli yeşil zeytin yüz on dokuz lira doksan kuruş. Kellogg's çikolatalı mısır ve buğday gevreği altmış dört lira doksan beş kuruş.
Kırıtaklar İzmir tulum peyniri üç yüz otuz beş lira kilogramı. Koska sade helva iki yüz gram kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Lavaş Grill otuz ikili peynir üç yüz altmış beş lira. Lipton tek dem onlu paket çay yirmi üç lira yetmiş kuruş. Lipton tek dem tekli Earl Grey çay iki lira altmış yedi kuruş tanesi arkadaşlar. Lipton Yellow Label demlik çay yüz elli adet dört yüz seksen grammış yüz yetmiş iki lira doksan kuruş. Maret onlu sosis iki yüz on sekiz lira. Migros keçi koyun peyniri karışık altı yüz gram iki yüz on beş lira doksan beş kuruş. Namet hindi füme altmış gram on dokuz lira. Özlem dana pastırma çemeni sıyrılmış yüz dokuz lira. Patiswiss karamel bisküvi kreması yüz on dört lira doksan kuruş. Peyman bahçeden müsli karışık kuru yemiş altmış sekiz lira doksan kuruş. Pınar burger dilim peyniri iki yüz on beş lira. Pınar dilimli tost peyniri yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Pınar fıstıklı salam kilogramı altı yüz kırk lira. Pınar'ın süzme peyniri beş yüz gram seksen dokuz lira doksan kuruş. Polonez acılı sucuk kilogramı yedi yüz doksan dokuz lira. Polonez dana Frankfurter sosis dörtlü paket sanırım. Evet, sekiz yüz yetmiş dokuz lira. Arkadaşlar bu kilogram fiyatı dörtlü pakette satılan daha uygundur büyük ihtimalle. Polonez dana jambon doksan gram yetmiş dört lira doksan kuruş. Polonez kangal sucuk kilogramı yedi yüz doksan dokuz lira. Rigland ballı buğdaylı patlaklar iki yüz kırk gram elli dokuz lira doksan kuruş. Rigland Cookie Range kakaolu tahıl halkaları yüz elli gram kırk dört lira doksan kuruş. Kooperatif sayılı Kozan Bal Kooperatifi süzme bal yüz elli dokuz lira doksan kuruş. Sana paket margarin tereyağı lezzeti diyor arkadaşlar iki yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Ancak bu ürünün tereyağıyla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Ee, devlet şu an buna da el atmış durumda. Bu tarz tereyağı lezzeti vesaire artık satılamayacak. Bunlar belki son ürünler. Ambalajları bitince büyük ihtimalle aynısını yapamayacaklar. Bu tereyağı değil, tereyağı lezzeti hiç değil. Bu bildiğiniz margarin, bilginiz olsun. yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Sarelle Duo sütlü kakaolu fındık kreması üç yüz elli gram doksan altı lira. Sarelle kakaolu fındık ezmesi üç yüz elli gram doksan altı lira. Sek tam yağlı beyaz peynir sekiz yüz gram yüz yetmiş dört lira doksan kuruş. Taciroğlu tam yağlı olgunlaştırılmış eski kaşar peyniri yüz elli beş lira. Taciroğlu tam yağlı taze kaşar peyniri dört yüz gram yüz kırk beş lira doksan kuruş. Tahsildaroğlu dilimli ezine peyniri iki yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş. Tahsildaroğlu kahvaltılık lor üç yüz gram altmış dokuz lira doksan kuruş.
Tahsildaroğlu klasik inek peyniri kilogramı iki yüz yetmiş dört lira elli kuruş. Tat geleneksel ayva reçeli ve ayva reçeli çeşitleri, diğer reçel çeşitleri de aynı fiyat arkadaşlar. kırk dokuz lira doksan kuruş. Tat vişne marmelatı üç yüz yetmiş gram altmış dokuz lira doksan kuruş. Torku labne yüz seksen gram kırk üç lira doksan kuruş. Torku çiftlik sütü günlük kırk yedi lira elli kuruş. Torku dilimli fıstıklı salam otuz bir lira doksan kuruş. Torku krem pey, krem pare tam yağlı sürülebilir taze peyniri yüz seksen gram kırk üç lira doksan kuruş. Ve son ürünümüz yeşil kozan tam yağlı taze eritme peyniri, toz peyniri arkadaşlar, kilogramı iki yüz seksen altı lira doksan kuruş. Bu ürünümüzle beraber Migros'un kahvaltılıklı ürünlerdeki indirimlerini bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu fırsatlardan yararlanmak için Migros mağazalarını bugün itibariyle ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdiden bol indirimli alışverişler dileriz. Bir sonraki kampanyamızda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.